Anlayamıyorum.
Benim de tanıdığım insanlar var tabii ki. Hem size varmazsam ölürüm daha iyi. Babam da bunu anlayacaktır.
Söz konusu olan baskıcı bir baba olunca.
Geçerdim biliyor musun? <laughs> Sen gülmez miydin genç adama? Gülebilirdim. Bu da güzel. <laughs>
Ne diyorsun Leandre?
Sen de beni mutlu ediyorsun aşkım.
Keşke biri çıksa da bize bir akıl verse. Oh, oh. Bu lanetli dönüş benim sonum olacak.
Ne yapayım? Yukarıdaki bana öyle bir cevher vermiş ki. Kapen.
Onu o halde görsen inan sen de vurulurdun. Neyse bu kızın acısını dindirmek için düşündü, taşındı. Sonunda kararını verdi. İşte buyurun.
Dünyada en çok neyi seviyorsanız onun hatırı için. Yardım.
Yapmasınlar sakın.
Göreceğiz bakalım.
Nefeslerini boşuna tüketecekler.
Onu da göreceğiz.
Ben öyle her şeyi kolay kolay yutmam. Bizim bilge koruyucusu, gençlerimizin yüce yol gösterir.
Efendim! Döndüğümüzde nasıl sevindim anlatamam. Benimkinden daha beter bir durumun içine soktu. Hem söylesene.
Onu tek bir astım yapsaydım.
Kızım, kızım var.
Ne desem büyük adammışsın. İşler yoluna girmeye başladı. Ama bir yandan geçinmek için...
Çocukların eğitimi ciddi bir uğraş gerektirir. Eğer siz iyi bir baba olup ama Skapen benim yokluğumda neler yaptığınızı bir bir anlattı bana.
Önceydi. Hani bir gece yarısı çok içmiştiniz de eve geri dönerken sokak aralarından birinde bir kurt adamla karşılaşmıştınız.
Sen ne olabilir ki? Arkadaşlık teklifinizi kabul ediyorum.
Allah anam anam anam. Şunu da al, şunu da al. Ah efendim ne olur acıyı vurmayın. Al bunu al anam.
Borçluyum. Sizi tanısaydım öyle konuşur muydum sanıyorsunuz? Ben sizi yalnız anlattıkları kadarıyla tanıyorum.
Anlattıkları kadarıyla mı?
Görüşmek istiyor son defa.
Peki nerede şimdi?
Burada.
Ah, ah ben bittim. Ah ben öldüm. Ah efendim. Siz efendilerimden özür dilemeden öte tarafa gitmek.